İstanbul'da dik bir yamaca konumlandırılmış bir çocuk parkından bahsedeceğiz şimdi sizlere. Bu park 8 katlı binaların yıkılma riskine karşı yapılmış bir istinat duvarının hemen yanı başında. Üstelik o istinat duvarı da yeteri kadar sağlam değil. Detaylar Flash Haber Merkezi'nden Buse Alkan'ın özel haberinde.
Uzaktan bakınca masum bir çocuk parkı, yakındansa ölüm alanı.
Burası İstanbul'un göbeğinde bulunan bir çocuk parkı. Yol kenarındaki dik bir yokuşa konumlandırılmış bu park, binaların yıkılma riskine karşı yapılmış olan istinat duvarının hemen dibinde. Bu parkta oyun oynayan çocuklar da bu istinat duvarının yıkılma riskiyle karşı karşıya. Üstelik bu duvar sanıldığı kadar da güvenli değil. Zaman içerisinde yıpranmış, sıvaları dökülmüş, hatta içerisindeki demirler bile paslanmış.
Biz de burada esnafız biliyorsunuz. Biz de onlardan korkuyoruz.
Üstelik bu parka ulaşmak da o kadar kolay değil. Öncelikle işlek bir caddeden karşıya geçmek ve ardından yaklaşık 50 adımlık merdiveni de tırmanmak gerekiyor.
Yetkililere de zaten bilgi verdik. Onlar gelip kontrol edeceğini söylediler.